Bir konuşalım mı?
Eyvallah. Sen devam et Çiko, ben geliyorum şimdi. Gel Mahir gel. Ne oldu abi? Bir şey mi oldu?
Oyun bitti. Artık Salih diye biri yok. Feride de biliyor bunu. Her şeyi anlattım. Feride Mahir olduğumu öğrenince yıkıldı. Artık yüzümü bile görmek istemiyor. Peşinden gittim af dilemek için. Olay çıkardım otelinde. Kapısında resmen yalvardım. Ama nafile. Birinin sebebi olmak çok acıymış Yasin. Kalbim sanki ortadan ikiye bölünüyor. Hiç böyle bir ızdırap çekmemiştim ben.
Peki neden böyle bir şey yaptın? Biri mi öğrendi kimliğini?
Duruşmaya katılmam şart oldu.
Artık tutuklu katılacaksın biliyorsun değil mi?
Feride elleriyle hazırlayacaktır yakalatma emrimi. Aslında gidip teslim olmak, suçumu kabul etmek istiyorum ama bekleyeceğim. Belki böyle Feride'nin acısı biraz hafifler. Kendini öyle kandırılmış hissediyor ki. Beni demir parmaklıklar ardında görürse ettiğimi bulduğumu düşünür belki. En azından içi biraz soğusun istiyorum. Ama bu yolculukta çok şey öğrendim. Yarım kalmış bir sevdayla bir dost kazandım. Benim için yaptığın her şeye minnettarım Yasin.
Bizde yapılanların lafı olmaz kardeşim. Kimse başıma silah dayamadı. Ben sana inandığım için yaptım.
Biliyorum. Biliyorum. Bu yüzden senden bir iyilik daha isteyeceğim.
Ben içeri girince ailem sana emanet. Babamın davası da. Gerçek katili bulmak için elinden geleni yapacağına söz ver bana.
Söz veriyorum kardeşim. Sen hiç endişe etme.
Öğrendiğin her şeyi bildirirsin artık bana. Adresim belli zaten.
Bu arada şu Necdet midir nedir? Araştırdım onu. Yetimhanede büyümüş. Bu çocukken babasının yanında öldürmüşler. Yetimhaneden iki tane can dostu var. Biri altı ay önce ölmüş. Adı Veysel. Şimdi de onu bir araştıracağım.
Eyvallah.
<sighs> Ne o Necdet? Kapı kulu asker gibi dikilmişsin yine, hayırdır?
Hayır mı şer mi sen söyle abi. Mahir Hakim Hanım'la konuşmuş. Ben Mahir'im demiş.
Ne?
Her şey ortaya çıkmış.
Demek o yüzden gelmediler.
Bak bu adamı benim ayağımın altından al. Beni araştırıyor. Veysel'in benim arkadaşım olduğunu bile öğrenmişler. Zaten benim burnumun dibinde her işime engel.
Feride ne demiş, ne yapmışlar?
Hayda abicim ben sana neyi söylüyorum sen bana neyi soruyorsun? Adam bana ulaşmayı kafaya koymuş. Veysel'i öğrendiyse eğer bu adam, pasajı benim soydurduğumu da öğrenir. Ondan sonrasını sen düşün. Ama şimdi tutuklattırırsan eğer, işin aslına ulaşmadan hepimiz rahat ederiz.
Benim Feride'yi bulmam gerek. Onun yanında olmam gerek.
İyi abi git teselli et o zaman. Zira yıkılmış durumda. Sardunya Palas'ta.
Sağ ol Necdet. Sağ ol.
Abi, içeri tıktıracaksın değil mi?
Endişe buyurmayın Necdet Efendi.
Hadi bakalım.